Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bugün ne yapıyoruz? Gaziantep Diş Hekimleri Odası'nın yer aldığı ÇÜDİK kongremiz var. Antep'te yapılıyor bu sene. Enes yanımızda.
Merhabalar arkadaşlar.
Hilal yanımızda. Ne düşünüyorsunuz arkadaşlar?
Ne?
<laughs> Düşünemiyorum.
Ali.
Buradan çok iyi, çok iyi kamera arkası çıkacak. Evet arkadaşlar, normalde bizim stajımız var. Ama izin aldık.
Dekanlıktan izin aldık ama ben cerrahideyim, izin falan işlemiyor herhalde.
Hilal'e işliyor.
Yani işliyor aynen.
Hilal Endodonti'de. Ben tedavideyim. Şimdi taksiye bindik. Kongrenin yapılacağı otele gidiyoruz. Oradan gelişmeleri aktaracağım.
Yukarı mı çıkacağız?
Evet. Kongrenin yapılacağı otele geldik. Şimdi yerimizi almaya gidiyoruz. Abbas abimiz yanımızda.
Eyvallah.
Fakültemizin eni diyebiliriz.
Yok estağfurullah abi.
<laughs> Abi öyle öyle.
Estağfurullah.
Arkadaşlar bir iş yapıyor.
<laughs> Dünkü videoyu izledin mi?
İzledim abi.
Sistem.
Yine arkadaşlar ben burada Instagram hesabını bırakırım Abbas abinin.
Tamamdır abi.
Eklersiniz.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Bugün aynı zamanda sınıf arkadaşıyız. Bugün beyazlatma kursunda beraberiz.
İnşallah. Hadi bakalım.
Abi bir şey söylemek istiyor musun? Tavsiyelerin var mı?
Tavsiyelerim dijital diş hekimliği.
Dijital diş hekimliği. Tamamdır abi. <laughs>
<laughs>
Gaziantep Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'nde Restoratif Diş Tedavisi bölümünde doçent doktor olarak da görev yapıyorum bölümünde. Beyazlatma tedavileri üzerine.
Yaklaşık bir saattir birinin çantasını düşürdüm. Yaklaşık bir saatlik teorik eğitimin ardından ara verdik. Aradan sonra pratik eğitim yapacağız. Vlog başlatıyorum da hocam. Bir şey söylemek istiyor musunuz?
Yani her şey çok güzel gidiyor çocuklarımla birlikte.
Çok güzeldi hocam.
Evet.
İlk bir saat
Çok iyiyiz. Birazdan uygulamalara geçeceğiz. Bakalım.
uygulamalarda videolara devam edeceğiz. Şimdi
Ben linguale gidiyorum.
aradayız. Salih yanımda.
Arda değilsin ya, gerideyiz.
<laughs> Nasıl gidiyor?
İyi, gördüğünüz gibi Albert yüzünden geç kaldım.
Arkadaşlar Muhammed ayağını kırmış. Koca yürekli Salih de Muhammed'i getirmek için uğraştı. Birazdan Muhammed'i de kadraja alacağız.
Muhammed'e yemek mi götürsek ya?
Yok.
Götürmeyelim.
İşte görüyorsunuz arkadaşlar.
Hayır, hayır. Hayır, zaten geç kaldım.
Salih diyor ki oral sınavı yaklaştığı için öyle bir şey yaptı diyor.
Evet arkadaşlar, videoda bahsettiğim yaralı kuşumuz burada.
<laughs> Songül ablamız Beyza.
Abla yardım topluyor.
Koca yürekli, koca yürekli çocuk. Kursa geç kaldı ama geldi.
Olsun.
Ne diyorsun?
Yürüyemiyor zaten.
Daha ne yapsın değil mi abla bu çocuk? Nasıl kırdın bu ayağını?
Kanka ayağım burkuldu. Düştüm. Böyle 4-5 gün sonra fark ettim ki bu normal bir bilek burkulması değilmiş.
Abla Muhammed için bir yardım kampanyası. <laughs>
İban'ımı da koy. İban'ımı da koyarsın.
Dışarı geldik. Kankilerimle. Serdan da burada.
Merhaba.
Bu kadar mı? Nasıl gidiyor?
Aynen. Soğuk gidiyor şu an, güzel. Teorimizi dinledik Derya hocamızdan.
Güzeldi. Şimdi
Süper ilerliyor. Aynen.
aradan sonra pratik.
Şimdi pratik. Aynen.
Enes de burada. Enes de burada.
Merhaba arkadaşlar.
Enes'i unutmayalım. Önceki videolarımızda Enes'i biliyorsunuzdur. Çok videomuzda başrolü.
Aynen. Tamam yeter. <laughs>
Başrolü sende. <laughs> Nasıl gidiyor?
Valla nasıl olsun işte eğitime geldik, seminere geldik. Katıldık işte beyaz atma kursuna, Derya hocamıza.
Nasıl gidiyor? Yolunda mı her şey?
Güzel gidiyor, çok güzel gidiyor.
Olmadı kanka şu an. Şu an için olmadı. Yemek molası. Ardından devam edeceğiz. Şurada herhalde şey var. Orası fuar tanıtımı da. Evet arkadaşlar. Celil abi yanımızda. Nasılsınız abi, iyi misiniz?
Hoş geldiniz Çudi'ye.
Hoş bulduk abi.
Ana yemek gelecek birazdan.
Çeksin ya.
Yemekteyiz.
Dayı size de yedirecekler galiba.
Geleceğin Mozart'ı.
Elektriği bile yok.
Elektriği yok. Elektriği olsa çalardım.
Abla yakışıyor, sen boş ver hekimliği.
Değil mi?
Yemin ederim.
Tamam hemen.
Bir moonwalk falan Mozart'tan.
Tamam. Açılsa çalardım size.
5 dakika oturmak 50 lira ama yalnız.
Gerçekten.
Tabii çağırdığınız zaman 150 lira.
O zaman benim çantam nerede bu arada?
Size peki siz ne ödeyeceksiniz? Ben çalınca.
Bizim resimler var.
Mehmet Ali kolay gelsin. İçine akışkan mı kavit mi koyalım?
Yaptığımız uygulamalar, evet. Gördüğümüz kurs, yaptığımız uygulamalar. Şimdi Abbas abi planı hazırlıyor.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Muazzam bir kurstu bence. Sizce?
Bence çok iyiydi gerçekten. İnanılmaz verimliydi. Şöyle kompozitle dişe koyduk. Sonra plağa bastık. Bu ev tipi beyazlatma örneği mesela. Devital dişe, yani cansız dişe, devital dişe beyazlatma yaptık.
Bleaching yaptık.
Devital dişe içine açtık. Ondan sonra şöyle göstereyim. Şöyle bir dişe beyazlatma yaptık. Bakın arkadaşlar. Önce sonrası var mı abi? Gösterebilir misin ya telefonundan?
Bende var.
Mesela şu an ben öncesini alamadım da mesela şu dişler için şöyle tutayım da.
Şu üç diş için.
Bu mesela şu 3 diş için yapmış. Sonrası bakın arkadaşlar, başlangıcı bu şekildeyken
Başlangıç. Şu üç hani fark olsun diye. Şurada video izletelim mi?
olur abi.
Burada karıştırdık.
Bu arada fön makinesi çalışmıyor.
Plak makinesi.
<laughs> Plak makinesi.
Şimdi burayı karıştırdık. Tamam mı? Bu white gel, whiteness blue gel.
Jelimizi.
Tamam mı?
Abbas.
6 hastalık bir haftada bitmesi gerekiyor.
Evet.
Yani açıldıktan bir hafta sonra kullanması lazım. 6 hastaya yetiyor bu arada. Şurada uyguladım. 3 tane, şu 2 tane uygulamadım. Maksat belirgin olsun. Şu da sonuç.
Son hali arkadaşlar, görüyorsunuz. Aynısını ben de yaptım da önce sonra yapamadım. Nasıl? İnanılmaz verimliydi. Değil mi Serdar?
Bende var. Bende var öncesi sonrası.
Biz gösterdik şimdi.
Öyle mi?
Aynen. Salih, ne düşünüyorsun sen?
Ben düşünmüyorum. Beynim error verdi.
Plan yaptım.
Hacı bunları YouTube'a koyacağım. Bu da Serdem'in işi.
Ha, o zaman düşünüyorum.
Kendime beyazlatma yapacağım. Bunlar.
Bu.
Gerçekten.
Kendi ölçümüzü getirseydik ya. Yok ya, şaka yapıyorum.
Onu söylesen.
Katkılarıyla. <laughs>
Ali Burak'ın katkılarıyla.
Hani Ali Burak
Her ne kadar videoları garip çekse de
Lan Allah'tan kork. Bir tanesini kötü çektim. O da kötü de.
Zaten bir tane çektim.
bir tane çektin aynen.
Yo, sabah da çektim ya.
Onlar da mı olmamış?
Bakmadım onlara. Bakmak istemiyorum.
bakmak istemiyor.
Bak istiyorsan.
<laughs> Tam dedim ki en istediğim video kafamın yarısı yok.
Kanka yaptığın işi çekiyoruz yaptığın. Tam ver bir daha çekelim bir daha.
Abi artık bitti yani.
Neyi çekeceğim? Tekrar kursu mu başlatalım?
Ne? He.
<laughs> Gelecek.
Biz dedik ki Ali Burak kameramanımızdır falan.
Ya.
<laughs> Hocam deminki kapanışta hafıza dolmuştu, yapamamıştık.
Ya evet. Şimdi ne diyeceğim? Az önce daha çok spontan konuşmuştum.
<laughs> Bir kursun sonuna geldik.
Evet, bir kursun daha sonuna geldik. Bence her şey mükemmel, muhteşemdi. Yavrularımla birlikte ve diğer arkadaşlarımızla birlikte uyum içerisinde bir kurs gerçekleştirdik. Her şey çok güzeldi.
Güzeldi. 10 üzerinden.
Mükemmel. 10 üzerinden 100 veriyoruz tabii ki. Derya hocamıza teşekkür ediyoruz her şey için. Çok güzel bir kurstu. Emekleri için
Emeğinize
Canım benim, rica
teşekkürler hocam.
sağlık hocam.
ederim. İyi ki varsınız.
Sağ olun. İyi ki varsınız.
Evet arkadaşlar, yeni bir günden herkese merhaba. Bugün kongremizin ikinci günü. Kongrenin yapılacağı otele doğru gidiyoruz. Protez asistanımız Abdullah abi yanımızda. Sınıf arkadaşım Zeynep yanımızda. Bugün de kaldığımız yerden devam edeceğiz. Otelde görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu an yemekhaneye geldik. Yemekhanedeyiz. Okan abi, Oğuz abi, Abdullah abi. Vlog çekiyorum abi. YouTube'a koyacağım sizi. Okan abi, Oğuz abi. Oğuz abimizin eşi Ayşe abla değil mi? Zeynep. Evet. Yemek arasından sonra şimdi seminerler başlayacak.
Eğitimlerimiz devam ediyor.
Bugün çok şıksın hacı.
Teşekkür ederim. Sen de öylesin Mehmet Ali'cim.
Eyvallah canım benim. Eyvallah canım benim. <laughs> Ama göstereyim. Şurası bizim fuaye alanı mı oluyor?
Ortam çok.
Ne oluyor?
Aynen. Fuaye alanı orası.
En köşede sağda fuar alanı var.
Aynen.
Şuradan şöyle. Enes, ben seni de gösteriyorum. Dur. <laughs> Benimle beraber dönüyor <laughs> çıkmak için. <laughs>
Ama bunun yanında bunlar da var. Ve bunlar da eğer cerrahi özellikle ilgileniyorsam yumuşak doku nasıl besleniyor? Nereden besleniyor? Ve şunu unutmamalıyım. Benim ilgilendiğim alan hep diş etinin hep kenarı. Dedik ki tamam, yapacak bir şey yok. Bunları mecburen çekeceğiz. Şuradaki C tipi silikon arkadaşlar, dişi çekmeden önce oradan eğer bir ölçü alırsanız dişlerin size aksını gösterir.
Evet. Tekrar bir aradayız. Olimpiyat birincimiz Salih yanımda. Sınıf arkadaşım aynı zamanda. Önceki vlogumuzda da vardı. Kahvaltı vlogunda.
Evet. <laughs> Aynen.
<laughs> Öyle nasıl gidiyor kanka?
İyi valla. Güzel. Eğlenceli bir kongre.
Aynen, gerçekten çok keyifli gidiyor.
Bilgilendik.
Herkesin eline emeğine sağlık.
Şu an kahve zamanı.
Şu an fuar alanındayız. Şundan alalım mı bir tane? Güzelmiş tadı. Çayımızı da aldık. Sabahattin, Sabahattin gel. Evet arkadaşlar.
Var, seni duymuyorum şu anda.
Kahvaltı.
Merhabalar.
Dur gel gel, kahvaltı değil.
Mezuniyet vlogumuzun nesi? Başrol oyuncusu <laughs> Sabahattin.
Başrolü.
Kongrede karşılaştık arkadaşlar. Mezun oldu, bizi unuttu.
Kendisi beni hiç aramıyor. Yalan. Yalanlıyorum.
Benim hatam arkadaşlar, yazamadım. Evet.
Onları paylaşacağız lütfen.
Kimler yanımda?
Merhabalar.
Serden, Aysu, sınıf arkadaşlarım. Nasıl gidiyor kongre?
Çok güzel gidiyor.
İyi gidiyor, çok keyifli.
Aynen öyle. 2022 ÇÜDİK'teyiz şu an.
Evet.
Kongrelerimize giriyoruz.
Aynen.
Eğitimlerimizi alıyoruz. Değil mi Aysu'cum?
Aynen. İlk ciddi kongremiz diyebiliriz.
Aynen.
Yolunda mı her şey?
Çok süper.
Her şey yolunda, gayet güzel sağ olun.
Tamamdır.
Bye bye.
Ki birinci hasta çift taraflı kondiler diskopeksi ameliyatı geçirmiş. Yani açık eklem cerrahisi yapılmış. Biz bunları da başarılı kabul ediyoruz ve böyle baktığınızda kompozitlerin başarısı eski düşük oranlardan çok yüksek oranlara gelmeye başladı aslında.
Bugünün de sonuna geldik. Fazla video çekemedim. Kongrelere girmekten işte biraz koşturmaca falan vardı. Fatma Nur abla yanımızda. Perio asistanımız. Aysu ve Serdem'i biliyorsunuz. Ve Çağla.
<laughs> Biliyorsun.
Yani bileceksiniz, videoda sırayla gelecek ya.
Aynen, ilk gün de varım.
Ablacığım, sözü sana verelim.
Efendim. Ne anlatıyoruz?
Doğaçlama abla, nasıl gidiyor? Yolunda mı her şey?
İyi gidiyor. Gayet iyi bir kongre. Mutluyuz. Güzel.
Umutluyuz.
<laughs> Aynen. Geleceğe umutla bakıyoruz. Güzel yani.
<laughs> Burası da fuar alanı. Şöyle göstereyim. Ayrım yapmadan her yerin reklamını yapıyorum. Adil davranıyoruz. Kongre bitimi çok az kaldı.
Bitimi değil.
Çok yoruldum.
Bitti yani, yorulduk biraz. Ama güzeldi yani. Bu ortamın bizim şehrimizde yapılması gayet güzel. Değil mi arkadaşlar? Gaziantep'li öğrenciler olarak bu kadar.
Tamam yeter artık. Ben fotoğraf pozisyonu vermiyorum. Bir an önce fotoğraf pozisyonu ver.
Resmen bıktırdım arkadaşlarımı. Bıktırdım arkadaşlarımı. Ama
Kahve içerken çekildik. Kurabiye yerken de çekildik. Yemek yerken de çekildik. Ayakta dururken de çekildik. <laughs>
YouTube'dasınız arkadaşlar.
Evet.
Herkes kabul ediyor değil mi? Sonra şikayet etmek yok.
Ya hayır, kabul ediyorum.
Yok kişilik haklarıma bilmem ne falan filan.
Ben kabul etmiyorum. Asla kabul etmiyorum.
Tekrar söyle.
Kabul etmiyorum.
Tekrar koyacağım. <laughs> El salladığın yasaldır. 1, 2, 3 ya, el salla. Tamam, bu kadar. Bu kadar. Bir. Tamam da haberi var yani sonuçta video.
Tam normal selfie alsana işte.
Gel. Buna basınca çekecek ha. Tamam. Evet. Tekrardan merhaba. Kongremizin 3. günündeyiz.
Bugün de dolu dolu birçok program var. Evet, şimdi tekrar bir yemek arasındayız.
Blok adam. Yemek.
Yemekhaneye doğru gidiyoruz. Mutfak mı diyelim, yemekhane mi ne desek?
Şimar Plus diye.
Aynen. Ne neymiş?
Şimar Plus.
Bir saniye.
Hangi renk veriyoruz? Mavi. 4 biraz.
Şu an ben Abdullah abiyi arıyorum. Evet arkadaşlar, Uğur hocamızın yanındayız. Birazdan sunumu olacak hocamızın.
Keyifli bir şekilde 500'ün üzerinde katılım var galiba. Herkes de çok mutlu. O için Gaziantep Diş Hekimleri Odası, Çukurova Oda, bölge odaları gerçekten iyi iş çıkartmışlar. Herhalde bu şey geçirmesi zor olan bir skor olacak. Hep beraber göreceğiz.
Teşekkür ederiz hocam.
Sen sağ olasın.
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Yani ben eğer yeni bir sifon kullanmışsam mutlaka 30 dakika içerisinde ölçüp dökmek zorundayım.
Yine bir ara. Fuar alanındayız. Arkadaşlarım çıkmak istemiyorlar ama el salladılar. Böyle işte arkadaşlar, görüyorsunuz. Herkes tanıtımını yapıyor. İkrammış.
Şimdi buna baktığımız zaman burada bir tane
Bugün de bitti. Yarın tekrar var. Yarın gidemeyebilirim. Bilmiyorum ama eğer gidemezsem de bir kapanış videosu yapmak istedim. Arkadaşlarım da burada.
Merhabalar. Merhabalar.
Tam ben de kapanış videosu yapıyordum. Sizle beraber yapayım o zaman kapanış videosunu.
Çok güzel bir kongreydi. Özellikle konuşmacılar, yani hocalar bayağı iyi seçilmiş. Hepinize teşekkür ediyoruz emeklerinizden dolayı.
Biz teşekkür ederiz. Elif. Ben niye geldim buraya? <laughs> Fatih Bey.
Abone olun.
Teşekkür ederim. O zaman kapanış için ne diyeyim? Bir sonraki videom için takipte kalın. Like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.
Alttan kaydırın. Oradan link zaten hemen butik.com.
Aynen öyle. Hadi görüşürüz. Merhabalar tekrardan. Kursun son günü bugün. Taha Hoca'nın, Taha Özürek hocamızın kursuna katıldık.
Hocam merhaba, kolay gelsin.
Sağ olun. Neredesin?
Geldim hocam, buradayım.
Neden geç kaldın Mehmet Ali?
Geç kalmadım hocam. Ben geldiğimde hoca başlamıştı.
Evet. Ben geldiğimde yoktun.
Öyle hocam. Hocam elinize sağlık tekrardan.
Teşekkür ederiz.
Elinize sağlık gerçekten. Hani tüm arkadaşlara sorduğumda da organizasyon açısından, gelen hocalar açısından çok beğendiklerini ifade ettiler. Ben de size teşekkür etmek istedim.
Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Şu an korkuyorum.
<laughs>
Neler söylemek istiyorsunuz hocam?
Evet, ÇÜDİK organizasyonumuzu bugün 4 kursumuzla devam bitiriyoruz. Güzel bir organizasyon oldu. Katılan herkese teşekkür ederiz. Sana da öğrencileri organize ettiğinden dolayı, öğrencilerin katılımıyla ilgilendiğinden dolayı teşekkür ederiz. Öğrencilerin katılımları da bizim için çok çok önemli. Özellikle 5. sınıf öğrencilerimizi öğrenci olarak değil, diş hekimi olarak görüyoruz. Onların da bu eğitimlerden faydalanmasını değerli buluyoruz. Biz elimizden gelen katkıları sunduk kendilerine. Bu katkıları değerlendirenler güzel bir şekilde faydalanarak kongremizi bitirdiler. Başka bir kongrede veya kursta tekrar görüşmek üzere.
Teşekkürler hocam, sağ olun.
Bağlantı dayanımlı çalışmaları var yani literatürde. Bond bağlantı dayanımlı hiçbir negatif etkisi, pozitif etkisi de yok bu arada. Bond yok ama artık net çalışmalar var, yok yani.
Evet, Ali Burak yanımızda. Kongremizde görevliydi.
Şimdi de güzeldi.
Nasıl geçti? Gel, güneş geliyor, şöyle yapalım.
Şimdi Taha Hoca'nın workshop'undayız. Güzel geçiyor.
10 üzerinden.
Üzerinden 10 ya. Sen varsın diyor.
Öyle ya da böyle. Ama oldu yani böyle bir durum karşılaştık.
Hocam çok ağrı hissediyorum.
Hasta veya hasta koopere olamadı, bir şey oldu falan filan. Hiçbir şey yapmadı.
Taha hocamız da kahve keyfi. 10 üzerinden 10 diyebilirim. Aralıkta da Antep'te güneş var arkadaşlar, görüyorsunuz. Güzel bir yerde. Kongremizin son günü. Taha hocamızla muhabbet ettik. Birazdan hocamızdan izin alacağım. Vlogumda yer almak ister misiniz diye. Ondan sonraki süreçte Taha hocamızı da vloga katmaya çalışacağım. Değil mi Zeynep?
Evet. Gayet güzel gidiyor şu an.
İyi değil mi? Bayağı iyi.
Evet, çok beğendim ben.
Hocam, vlog başlatıyorum da bir şeyler söylemek ister misiniz?
Ne söyleyeyim?
Bilmem hocam.
Tamam kardeşim. Hadi.
Evet arkadaşlar. Söz Taha hocamızda.
Evet, kursumuz devam ediyor. Güzel gidiyor, eğlenceli. Herkes interaktif bir şekilde soru soruyor ve cevaplıyoruz ve sabah 9.30'dan beri, değil mi? Aktif bir şekilde konuşuyoruz. Gayet güzel geçiyor. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Tek irrigasyon. Teşekkür ederim abla.